Ve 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 zebra kekim fırından çıktı. Tamı tamına kırk beş kırk altı dakika kaldı fırında. yüz seksen derece turbo fırında. Şimdi malzemeleri söylüyorum teker teker. üç yumurta, bir su bardağı şeker. Bunların iki hepsi, bunları, bu söylediklerimi iyice bembeyaz olana kadar çırpıyorsunuz. Üzerine bir su bardağı yani iki yüz mililitrelik süt, yine iki yüz mililitrelik su bardağında ayçiçek yağı, bunları da ekliyorsunuz. Birazcık daha çırpıyorsunuz mikserle. Arkasından elekte elenmiş iki buçuk su bardağı beyaz un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ekleyip iyice eleyip bu karışımı ekliyorsunuz ve tekrardan karıştırıyorsunuz mikserle. Arkasından bu yaptığınız karışımı ikiye bölüyorsunuz. Yarısı bir kasede, yarısı bir diğer kasede kalıyor. Diğer yarısına hmm, kendi gönlünüze göre kakao koyuyorsunuz. Ben normal açık renk kakao koydum. Artık en sonunda kalmayınca şu kısma, şu gördüğünüz kısma dark kakao koydum. Hangi marka olduğu sizin gönlünüze kalmış. Ben şimdi markayı falan söylemeyeyim hiç boş boşuna. Ondan sonra ilk diğer videolarda gösterdiğim gibi şekli veriyorsunuz. Daha sonra ne kaldı geriye? Önceden ısıtılmış yüz seksen derece turbo fırında kırk beş kırk altı kırk yedi dakika kadar pişiriyorsunuz. Ve sonuç bu kadar güzellikler. Bay bay.